Kısacası bizim lakamca eskide soy isim bilmiyorlardı. Mehmet İsmail, yani oğulla babanın ismini kullanırlardı. Şimdi lakamca Uzun Mehmet diyorlar.
Şimdi <clears throat> Mehmet abi, bu Gağan etkinlikleri geliyor. Yaklaştı.
Evet.
Hatta yarın öbür gün yapılacak bir şeyler. Gağan nedir?
Ya Gağan şu şekil diyelim ki bugün ayın kaçıdır? Ayın 21'idir. Bugün aynı zamanda yeni yılın başlangıcıdır. Bugünden sonra, ayın 21'inden sonra her dakika günün biraz uzatılması. 21 Mart'ta gece ile gündüz bir oluyor. Bu Gağan da aynı zamanda biz nasıl dediğin gibi şu şekil oldu bizim eski zamanlarda. Allah, Muhammed, ya Ali, biz Ehl-i Beyt sülalesinde olduğumuz için dede olarak biz bu Gağan'ı ekseriye kimse aşiretler mesela diyelim ki her hafta bir aşiretin Gağanıydı. Mesela bir dede bir gecede buradan ta şeye hem gidip de şeye gitmiyordu. Borgini'ye gidemezdi. Bu bir günde buradan yayan vurup Dilanoğlu'na gelemiyordu. Çünkü yol, araba yok, yol yok. Sonra herkeste, affedersin, hayvan da yoktu yani. Hani yayan geziliyordu. Onun için bu Gağan eski zamanlarda bunu haftalarla döndürmüşler. Biz mesela diyelim ki bizim güreş şeyi halkla ilişki olduğu için halkla ilişkimiz oluyor. Dewrêş Cemal, Sarı Saltık, bunlar Türkmen koludur. Bunlar daima devletlerin yanında olduğu için devlet bunların türbelerini de aynı zamanda yapılmış. Biz halk içinde olduğumuz için daima halk bizi Gağan'da bizi de kendileri gitmeyince Gağan yapmıyorlardı. Xêlasını yapmıyorlardı. Gağan'da mesela biz gittiğimiz zaman o köyde kaç kişi var? 20 hane var. O gece toplanıyorduk. Gelmeyen bir ev veyahut da bir vatandaş, kapı komşu hepsi geldi mi? Biz esasen bunu aynı zamanda cemevinde de bunu soruyoruz.
El cemaat, hepiniz birbirinize razı mısınız? Falan talibin gelmemiş. Niye gelmemiş? Şu talibin, o talibin ya tarlasını zorla almış veyahut da bir bayanmış, bu kardeşinin bilmiyorum keçisini almış. Bu bilmiyorum zorla ona hakaret ediyor. Daha haşa buradan dışarı daha da zina mına olursa buna daha ağır suçlardır. Eğer ki bu 20 kişinin içinde 19 kişi ifade verdiği zaman pir ne diyordu? Bizde pir üç şekildir. Rayber, pir, muşir. Bizde üç kısma ayrılıyor. Pir ne yapıyor? Pir çağırıyor. El cemaat o kadar kişi, bu Ege keçisini mi almış, tarlasını almış. O 19 kişi pirle beraber aynı cemaat yapıyorlardı. Onun ne kadar zararı, ziyanı varsa onu iade ediyordu. Aynı zamanda haşa buradan dışarı böyle bir ağır suç işlemişse naletliyordu, taş dikiyordu. Taş diktiği zaman ne diyordu? Aynı zamanda taş diktiği zaman kimse Allah'ın selamı ona vermezdi. Onun kurbanını almazdı. Onun kurbanını, kendi kurbanı vermezdi, niyazını vermezdi. Onun davarı davarının içine koymazdı. Yani bayağı bunu bayağı dışlıyorlardı. Ermiş kişilerdi. Onlar eski insanlar ermiş kişilerdi. Yani rahatça her şeyi biliyorlardı yani. Mesela diyelim o gece bir de gençler varsa biraz tuzlu şey, yani su içmiyorlardı. Mesela diyelim ki tuzlu bir şey yiyorlardı. Tuzlu ayran olsun, tuzlu yemek olsun yiyorlardı. O gece gidip hangi köyde çeşmesinde veyahut da o köyde su içtiği zaman hakikaten de eskide öyleydi. O köyde evleniyorlardı yani. Yani şey götürüyordu, bir niyaz götürüyor, orada dağıtıyordu. Bir taş götürüyordu. Şeyin, sütün içine atınca maya tutuyordu. Eski inançlar bambaşka. Eskide ne bileyim ki biz sır keramet sahibiydik. Şimdi tabii her şey biz unuttuk yani. Gağan diyoruz. Bu aynı zamanda bir senenin yeni seneye, hani Cenab-ı Allah seni uzun ömürler versin diyor. Niye ömür veriyor? Bir seneyi geçirmişsin, yeni sene, bu yeni yıllarda bizde eski zamanlarda pasa ne o? Pesa, yani her sene bir şeyin üzerinde oluyor yani. Yani bir kişinin üzerinde olmuyor. Sene seneye değişiyor yani. Değiştiği için biz her şey değişik değişik şeyler oluyor yani. Kıyafetler olsun, şeyler olsun. Bu ay olduğu gibi Gağan ayıdır. Yani biz de mesela Kurban kesiyorsun, niyaz dağıtıyorsun. Düzgün Baba'ya uzaktır. Sen Düzgün Baba'nın namına burada niyazını pişirirsen, kurbanını kesersen o da geçerli. Yeter ki kazan kaynasın, bu içindeki yürek tam olsun. Yani belediye bu sene bize sıcak baktı. Her sene ben kutluyorum. Yani bütün etkinlikleri yurt içi, yurt dışı, Karadeniz, aynı zamanda ben ilkokul mezunuyum. Üniversite öğrencilerle veyahut da ne bileyim ki her yönde, dini yönde, bilmiyorum ki bu hastalık yönde, yani çoğu her yerden gelen bizden bir bilgi istiyor. Fakat bizimki bu bir burada et ye, bir de Ovacık'ta ye. Şimdi bir yemek pişirdiğin zaman nasıl oluyor? Ateş koyduğun zaman o yemeğin daha lezzeti yok. Fakat kendi kendine pişen yemek lezzeti ayrıdır. Her şey değişti, yani her şeyimizi unuttuk. Yani biz nasıl birazdan anlattığım gibi bir pir gelmeyince bir yaşlı bunu kutlayan dededir. Eli beyit oluyor. Fakat burada